Gerçekten harikasınız. Sizleri çok seviyorum. Peki, ben size ne anlatacağım? Benim size anlatacağım konu, bu işe koymanız gereken sermayeden bahsedeceğim. Çünkü hayatınız boyunca aslında Kayani evet dedikten sonra yapacağınız tek şey üç tane hat kurmak. Bir iş inşa etmekten bahsediyoruz. O zaman gerçekten bu iş içinde bir sermayeniz olması lazım. Peki bizim sermayemiz ne? Bizim sermayemiz listelerimiz. Üç hattımızda üç tane akıllı insan. Lider. Bunları bulabilmek için önce listelerimizi hazırlamamız gerekiyor. Çalıştırabilirsem. Şimdi Kayani için yola çıkıyorsunuz ve aslında en çok karşılaştığınız problem ne? Diyorsunuz ki insanların ön yargıları. Peki biz liste hazırlarken ne yapıyoruz? Acaba kendi ön yargılarımızdan vazgeçiyor muyuz? Hepimizin bahaneleri var. Çevrem yok diyoruz. Bu işin kimlerin yapacağını bilmiyoruz diyoruz. Veya aslında bu işin kimlerin yapacağını biliyoruz. İşte Ahmet Ayşe'yi çok iyi yapar ama asla bu işi kabul etmez diyoruz. Ne yapıyoruz? Aslında kendi ön yargılarımızı bu işin içine koyarak sermayemizi yok ediyoruz. Liste öyle hazırlanmaz arkadaşlar. Liste hazırlanmak için hiçbir şekilde bir ön yargı içerisinde bulunmadan, insanlar adına karar vermeden onların hayallerini lütfen ellerinden almayın. Siz lütfen bunlardan sıyrılın. Mesela şöyle düşünün. Alt komşum yetmiş yaşında Ayşe nine. Dünya tatlısı bir insan. Asla bu işi yapmaz diyorum değil mi? Ama ona ürün veriyorum. Ve bu ürünleri kullanıyor Ayşe teyze. Ve kendini çok iyi hissediyor. İki ay sonra Almanya'dan oğlu geliyor onu ziyarete. Anne diyor çok iyi görünüyorsun. Evet diyor Elvancığım bana diyor bir ürünler verdi ve ben bunları kullanıyorum çok iyi. Bakabilir miyim diyor. Ve ondan sonra ürünlere bir bakıyor. Sonra beni arıyor diyor ki Elvan anneme ne verdin bu nedir? Ve benim Almanya'da ticaretim başlıyor. İşte liste böyle bir şeydir arkadaşlar. Ön yargılarınızdan kurtularak aslında neyi, ne kadar çok insanı tanıdığınız insanı bu işe katarsanız ancak o zaman gerçekten çok büyük bir iş icra etmiş olursunuz. Şimdi bu işin uzmanları diyorlar ki bu işte başarısız olan insanlara baktığınızda listelerini aklında tutanlardır diyor. Siz bir sermayeden bahsediyorsunuz ve bunları yazmaya bile üşeniyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Peki amatörler ne yapıyormuş? Listelerini yazılı yapıyormuş. İyi de başka ne yapabiliriz? Bu işin esası aktif aday listesidir.
Her gün hayatınıza yeni insanlar giriyor arkadaşlar. Lütfen bu insanları listenizin en altına ekleyin ve bu insanlarla bağ kurmaya başlayın. Biraz bağ kurduğunuzda insanlar size ne diyecek? İlk sordukları soru zaten ne iş yapacak, ne iş yaptığınız değil midir? İşte aktif aday listesi budur. Eğer siz hayatınızda önünüze çıkan, bir şekilde karşılaştığınız her insanı da aktif aday listenize eklerseniz işte o zaman bu işe sürekli sermaye kazandıran bir iş icra etmekte başarılı olursunuz. Peki, <clears throat> çevrem yok diyenlere soruyorum. Sizce en az bir beş yüz kişilik liste çıkartır mıyız? Bana evet diyenleri görebilir miyim? Eh, çıkartırız. Çevrenizde gerçekten hayatınız boyunca temas ettiğiniz insanları lütfen bir düşünün. Kankalarınızı, akrabalarınızı, komşularınızı, iş arkadaşlarınızı, eski iş arkadaşlarınızı, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite arkadaşlarınızı, tatile gittiğinizde tanıştığınız insanları. Ya anneler, çocuklarınızın, arkadaşlarının aileleri bile sizin için aslında gerçekten iyi bir iş ortağıdır. Ve lütfen, lütfen tanıdığınız bütün insanları, bütün yani ön yargılarınızdan kurtularak listenize dahil edin. Ve sonra ne yapıyoruz? Şimdi bu kadar insanı yazdık ve bence herkes bir beş yüz kişilik liste çıkartır. Ve ondan sonra ne yapıyoruz? Aslında listemizi tasnif ediyoruz. Şimdi hep söylediğimiz bir şey var. on altı tane ürün hediye edeceğimiz insan. Kimdir bunlar? Kendine değer veren, sağlığına değer veren, bunun için bir bütçe ayırmaya hazır olan kişiler. on altı tane ürünü hediye edeceğimiz ve denemesini isteyeceğimiz insanlar. Sonra yirmi tane süperstarımız. Hani vardır ya hayatımızda başarılarından gıpta duyduğumuz, gururlandığımız, başımız sıkıştığında onlardan akıl aldığımız insanlar. Vizyonu olduğuna inandığımız insanlar, çevresinde güvenilir olan insanlar, para kazanmayı bilen insanlar. İşte bunlar sizin süperstarlarınız. O kişilerle nasıl görüşme yapacağınızı zaten sevgili Blue Diamond'ımız Arda Çakır anlatacak. Hiç o konuya girmeyeceğim. E, peki geriye ne kaldı? Diğer. Burada yüz gibi bir rakam görüyorsunuz ama biz beş yüz kişilik bir liste hazırladık zaten, değil mi? Sermayemiz bol. Geriye kaldı dört yüz altmış dört kişi. İşte burada aslında yapacağınız şey birebirler, online sunumlar, otel toplantılarımız D B S'ler ya da Olin aplikasyonumuzdan gönderdiğimiz linkler. Bunları tarayacağız. Liste böyle tasnif edilir. Eğer bunu yapmazsanız ne olacak biliyor musunuz? Eğer siz bu kadar büyük bir liste hazırlamazsanız o zaman birinci ayarı, ikinci ayarı, üçüncü ayarı alacaksınız. Ve ne olacak? Sermayenizden yiyeceksiniz. Geriye bir şey görmediğinizde umutsuzlaşacaksınız.
E o zaman ne olacak? Bu işten vazgeçeceksiniz, yılacaksınız. Ama listeniz kabarıksa oradaki herhangi bir hayırın hiçbirine takılmazsınız. Bir sonrakine geçersiniz. Eğer bu listeniz yazılı bir şekilde aktif aday listesine çevirirseniz kendi potansiyelinizin, kendinin gücünüzü görürsünüz. Bu bence en önemli şey zaten. Ve eğer biz milyon dolarlık bir projeden bahsediyorsak o zaman planlama yapabilmemiz, analiz edebilmemiz, değil mi? Gerekir. O zaman da gerçekten elimizde böyle bir listenin olması gerekir. Ve bence Kyani için daha önemli bir konu ne biliyor musunuz? Bir işi ne kadar iyi yaptığınızdan çok aslında ekibinizde bu işi ne kadar iyi kopyalatabildiğinizle ilgili. Eğer siz liste yapmazsanız ekibinizdekiler de liste yapmayacak arkadaşlar. O yüzden siz bunu yapacaksınız ve nasıl yapıldığını ekibinizdekilere öğreteceksiniz. Bu işin bence en önemli püf noktası bu. Ah, peki listelerden iyi bir lider nasıl çıkar? Şimdi insanları vizyonlarına göre veya e, bizim gözlerimizdeki başarı skalalarına göre ondan bire göre bir değerlendirme yapacak olsak ve biz kendimize burada beş desek, bir de şunu kullanabilsem. <laughs> Şimdi genelde yaptığımız bir hata var. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Etki alanımız genelde bizden daha küçük numara verdiğimiz insanlara yöneliyor. Yani onları kolay etkilediğimiz için, bize hayır demeyeceklerini bildiğimiz için ilk önce o insanlara gidiyoruz. Ama aslında biz iyi bir lider çıkarmaktan bahsediyoruz. O zaman yapacağımız şey bizden daha iyi vizyon olduğumuz, hani dedik ya, akıl danıştığımız, başarılarını izlediğimiz, güvendiğimiz insanlara gitmek. Çünkü onların etki alanları çok daha kuvvetli olacak ve sizi aslında özgürleştirecek. Ve benim en sevdiğim konu, şimdilik hayır listesi. Şimdi on bir ayda Blue Diamond oldum. Nasıl oldum Blue Diamond? Ee, sevgili Kirk Hansen fotoğrafımı gördü, işte renkli bir kız bunu Blue Diamond yapalım falan demedi. Ee, güzel bir listem vardı arkadaşlar. Ve inanamayacağınız kadar çok hayır aldım. Ama ben o hayırları ayrı bir listeye aldım. Şimdilik hayır listesine. Ne oluyor biliyor musunuz? Siz hayatınıza devam ediyorsunuz. Siz sosyal kanıtlar yaratmaya başlıyorsunuz. Sosyal çevreleriniz değişmeye başlıyor. İnsanlar zaten sizi takip ediyor. Ve o şimdilik hayır listesine arada bir bakıp dönüyorsunuz. Kimi iki ay, kimi beş ay, kimi yedi ay. on sekiz ayında bile, on sekizinci ayımda bile bana geri dönen arkadaşlarım oldu. Ben, benim en keyif aldığım listedir şimdilik hayır listesi. Gerçekten Ee, şu an belki ilk hayırları aldığınızda sizin için böyle bir sıkıntılı gibi görünüyor olabilir ama sonradan inanın bana en çok keyif aldığınız liste olacak. Sonuçta sevgili eşim Tansel Doktor Büküş, Tansel Büküşoğlu bile bana iki buçuk ay önce, iki buçuk ay boyunca hayır demiş bir insandır ve şu an o bir diamond. Ve inanın ekibimdeki liderlerin hiçbiri bana kolay evet demedi. Telefonlarımı açmadılar. Yaşıyor musunuz bilmiyorum, ben yaşadım. Benden kaçtılar. Ama bugün, bugün liderler. Liderler kolay çıkmayabilir. Ama inanın kimse bu vizyondan ayrı düşemeyecek. Ve dünyadaki en değerli şey sizsiniz. Ve siz eğer kendinize inanıyorsanız reddedilmenin hiçbir anlamı olamaz. Hepimizin başarısına. Sizleri seviyorum.